Part ikiyi çekiyoruz. Kreatif Dünyası iki. Bugün bir mod tanıtımı yapacağım. Bu yıl yapmayacağım. Mod tanıtımıyla garaj yapacağız. Şimdi ee, Little bir tane mod var şimdi. Modu açıklamaya koymayacağım. Koysam mı ya? Koyayım, tamam. Söz koyacağım. Harbi koyacağım. CurseForge'dan ama. Şimdi bu mod sayesinde istediğimiz gibi blokları şekillendirebiliyoruz. Öf, daha sessiz mi olsak? Böyle açık egzozlu kullananlara sinir oluyorum ya. Hı. Mesela böyle çim bloğunu böyle yapabilirsiniz. Mesela çim bloğunu ne yapmak istiyorsunuz? Buradan, buradan, böyle bam. Bakın böyle bir şeyler yapabilirsiniz mesela. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz ama ben benim en sevdiğim yanı yani şöyle. Mesela ben garajımı yapacağım. Ama bunu tabii ki kırabilirim. Çünkü yani evimin nereye yapacağımı bilmiyorum. Bakın şöyle mesela garaj yapabilirsiniz. Buradan ta böyle ne oldu ya? Buradan tam burası tam ta şöyle bir ya of. Abi kafa gitti. Hı. Bakın mesela böyle yapıp regular blocks save lan lan access dol kaç up olsun, bunu bir yap. Öf. Şimdi dokuz olsun. Son. Tamam, bakın. Hoppa. dörde dörtlük bir yer kazalım hemen. iki, üç, dört. Çok da arabalık olmadı ama olsun. Ee, bir saniye. Şunu tam iyi oturtmam lazım. Onu ayarlıyorum. Hop. Azıcık fazla olmuş. Ama böyle hop. Çok güzel, trambolin gibi. Mesela bunu şöyle de yapabilirsiniz. Ee, Nerede o ya? Ben mi görmüyorum? Heh. Kırmızı rengini ben seviyorum. Ki yani seviyorum. Bunu böyle şuradan mesela böyle kazıp garaj yapabilirsiniz. O yetişmiyor tabii ki. Şöyle bir tane daha alayım. Şuradan da bir tane bunu alalım. Buradan şurayı seçersek, artık seçebilirsek yani. Ve ben buradan şurayı seçip config diyorum. Regular block save. Tamam. Buradan bakın. Bunu seçin. Up on altı olsun. <laughs> Maşallah. Save dedik. Ola dımı talet talelu. <laughs> Şimdi şunu şuraya koysak. Yerin altına koymakta zorunlu değilsiniz. Eğer arkadaşlar böyle mesela mesela ne dedim ben az önce? Creative Core veya ee, ne diyor? Valkyrie neydi o? Ben o modun adını unuttum. Valkyrie şey ya, Eureka Ships modunu çalıştıran mod. Valkyrie mi ne öyle bir şeydi galiba. Eğer o modu yükleyip bu modu yüklerseniz sağ tıkladığınızda oyun çöker. Çökmedi bende. Çünkü ben o modu sildim. <laughs> Çok güzel ya. Bunu otuz iki yapsak ne olur? Bekle. Ha, buradan. Allahu Ekber. <laughs> Silindi. Ne oldu? <laughs> Yeter lan, düş. Düş artık. <laughs> Düşüyor. O neydi öyle? <laughs> Düş, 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 düş. Düş artık. Hadi. Puf. <laughs> <laughs> Baksana çok güzel görünüyor aslında. Güzel, ben evimi şuraya yapacağım. Karar verdim. Tam şuraya. <laughs> Onu da şimdi yaparım büyük ihtimal. Ama önce videoyu kapatayım. YouTube'a yükleyeyim, öyle yapayım. Çünkü bilgisayarda yer yok. Zaten yani daha da bilgisayarı zorlamaya gerek yok. Ama şu adayı silebilirim. Öyle. Burası da sanki iyi bu arada. Onun için şuraya. Şimdi şuraya. Evet. Buraya büyük ihtimal evimi yapacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.